Bukalemun tüm vücudunu reçelle kapladı. Koşarak ormana daldı ama bir ağaç dalına takıldı. Neyse ki bir kurbağa yolunu kapatarak onu durdurdu. Ancak iki kurbağa ağızlarındaki bir solucan için kavga ediyordu ve bukalemun da kurbağaları taklit etmeye başladı. Aniden bir kurbağa ağzını kapattı, diğeri ise içine hava pompalamaya başladı. Ne olduğunu anlamadan bir balon gibi havalandı ve ormanın üzerinde süzülmeye başladı. Sonunda yere kondu ama tüm renkleri sürtünerek çıkmıştı. İki kurbağa bukalemun'a güldü ve o da üzgün bir şekilde oradan uzaklaştı. Ormanda gezinirken dişi bir bukalemun gördü. Onu takip etti ve yol boyunca çiçekler ve bitkilerle kendini kamufle etti. Dişi bukalemunun bir sarmaşığa tutunup tırmandığını izledi ve onu taklit etmeye çalıştı. O da bir sarmaşığı çekti ve aniden kendini ağaçların arasında buldu. Dişi bukalemun onu diğer orman canlılarıyla tanıştırdı. Orada böcekleri kızartan, kafasını her geriye eğdiğinde renk değiştiren bir şef bukalemun vardı. Başka bir bukalemun ise çevresine uyum sağlamak için yeşile dönerek resim yapıyordu. Bukalemun diğerlerinin zahmetsizce renk değiştirebildiğini fark etti ve kendisi de renk değiştirmeyi denedi. Bir poz verdi ama derisi değişmedi. Yukarı baktığında dişi bukalemunun renklerinin değiştiğini gördü. Onu kopyalamaya çalıştı, tüm vücudunu zorladı ama sadece bir osuruk çıkarmayı başardı. Bu durum tüm hayvanları kahkahaya boğdu ama bu sefer cesareti kırılmadı. Yakındaki parlayan bir böceği eline aldı. Işığı bir muz yaprağının üzerine gölgeler düşürdü. Ellerini kullanarak o gün gördüğü tüm hayvanların gölgelerini şekillendirmeye başladı. Her hayvan gölgesi inanılmaz derecede gerçeğe yakındı. Kısa süre sonra daha fazla orman canlısı izlemek için etrafına toplandı. O gösteri yaptıkça derisi canlı renklerle parlamaya başladı. Kesinlikle nefes kesiciydi ve ilk kez herkesin alkışını kazandı.